Gizem ve merak perdesiyle örtülü kadim bir uygulama olan astral yolculuğun ilgi çekici dünyasına derinlemesine dalacağız. Astral yolculuk yani ruhsal yolculuk deneyimi yüzyıllardır insan hayal gücünü büyülemiş, dünyanın çeşitli kültürlerinde ve manevi geleneklerinde yer bulmuştur. Ancak artan popülaritesine rağmen bu kavram mitler ve yanlış bilgilendirmelerle kuşatılmış durumda. Organik Zeka'ya hoş geldiniz. Astral yolculuk yalnızca bir hayal mi, manevi bir yolculuk mu yoksa bilimsel olarak açıklanabilecek bir olgu mu? Bu video bu gizemleri çözmek için bir rehber niteliği taşımaktadır. Astral yolculuğun temellerini, tarihsel köklerini keşfedecek ve kendi astral yolculuğunuza başlayabilmeniz için pratik adımlar sunacağız. Genellikle mistik bir yolculuk olarak algılanan astral yolculuk, kişinin bilincini yani astral bedenini fiziksel bedeninden ayırarak fiziksel dünyanın ötesine bir yolculuğa çıkmasıdır. Bu kavram modern görünse de binlerce yıl öncesine dayanır ve Antik Mısır'daki Ölüler kitabından Hint Vedalarına kadar çeşitli kültürlerin eski metinlerinde ve manevi öğretilerinde bahsedilmektedir. Peki astral yolculuk benzeri olgulardan nasıl farklıdır? Lucid rüya gibi rüyanızın içinde farkında ve kontrolde olduğunuzun aksine astral seyahat bilincinizin fiziksel formunuzdan gerçek bir şekilde ayrılmasını içerdiğine inanılır. Astral düzleme fiziksel ötesi bir boyuta giriş yapma sürecidir. Bu sadece canlı bir rüyadan daha fazlasıdır. Fiziksel ve metafizik sınırların bulanıklaştığı bir deneyimdir. Tarih boyunca mistikler ve manevi uygulayıcılar astral alemdeki yolculuklarını belgelemiş ve bunu kendi evrenimizle paralel, canlı ve sınırsız bir evren olarak tanımlamışlardır. Ancak astral yolculuğun yorumları ve deneyimleri kültürel, dini ve kişisel inançlardan etkilenerek büyük ölçüde farklılık göstermiştir. Bu deneyimlerdeki çeşitlilik astral seyahati her birine özgü, derin ve kişisel bir yol haline getirir. Bu yola giren her birey için eşsiz kılar. Şimdi gelin astral yolculuğu anlamaya çalışırken bilim ve maneviyat arasındaki ilginç etkileşimden bahsedelim. Bir yanda bilim insanları bu deneyimlere meraklıdır ve genellikle bunları sinir bilim ve psikoloji perspektifinden analiz ederler. Bazı teoriler astral seyahatin lucid rüya olabileceğini veya beyin aktivitesi tarafından tetiklenen karmaşık bir halüsinasyon olabileceğini de öne sürer. Ancak kesin bilimsel kanıtlar henüz belirsiz. Bu da şüpheciliğe ve daha fazla araştırmaya yer bırakıyor. Manevi açıdan bakıldığında astral yolculuk genellikle derin, ruhsal bir yolculuk olarak görülür. Çeşitli mistik gelenekler onu manevi uyanış, kendini keşfetme ve üst benlikle veya evrenle bağlantı kurma yöntemi olarak tanımlar.
Bu manevi bakış açısı astral projeksiyonu sadece zihinsel bir olgu olarak değil, görülmeyen alemlere ve varoluşun daha yüksek planlarına bir kapı olarak görür. Birbirine zıt görüşler zengin bir yorum yelpazesi oluşturur. Bilimin deneysel bir anlayış aradığı yerde spiritüellik metafizik bir bakış açısı sunar. Bu ikilem astral projeksiyonu bilinen ve gizemli olan, fiziksel ve ruhsal olan arasındaki sınırları aşan bir olgu olarak ortaya koyar. Astral yolculuğa çıkmak zihinsel ve fiziksel bir hazırlık gerektirir. Her şey doğru zihniyete sahip olmakla başlar. Başarılı bir deneyim için net bir niyet ve olumlu bir tutum çok önemlidir. Korku ve şüphecilik bir kenara bırakılmalı, meraklı ve istekli olunmalıdır. Bu zihinsel hazırlık, derin ve dönüştürücü bir astral deneyim için temel oluşturur. Daha sonra rahatsız edilmeyeceğiniz sessiz rahat bir alan seçerek sakin bir ortam hazırlayın. Loş ışıklandırma ve hafif bir ortam müziği zihni ve bedeni rahatlatmaya yardımcı olabilir. Bu sakin atmosfer bir koza görevi görerek dış dünyayla bağlantınızı kesmenize ve iç benliğinizin derinliklerine inmenize olanak tanır. Astral aleme daha yumuşak bir geçişi kolaylaştırır. Başarılı bir astral yolculuk için fiziksel hazırlık çok önemlidir. Gerekli odaklanmayı sağlamak için derin nefes alma, meditasyon veya aşamalı kas gevşetme gibi gevşetme tekniklerini uygulayın. Bu uygulamalar sadece bedeninizi rahatlatmakla kalmaz, aynı zamanda zihninizi de sakinleştirir. Hem bedeninizi hem de zihninizi sakinleştirmek, eterik düzlemde gezinmeyi ve astral alemin mucizelerine daha fazla netlik ve denetimle ulaşmayı kolaylaştırır. Unutmayın, sabır çok önemlidir. Astral projeksiyon hemen gerçekleşmeyebilir ve bu normaldir. Zaman içinde uygulama ve ısrarla gelişen bir beceridir. Bireysel bir yolculuktur. Her bir küçük adım sizin eşsiz astral maceranızın bir parçasıdır. Şimdi tekniklere geçebiliriz. Halat tekniği. Üstünüzde sarkan bir halatı gözünüzde canlandırmayı ve astral bedeninizle ona tırmanmayı, fiziksel bedenden uzaklaştırmayı kolaylaştırmak için bu eyleme yoğun bir şekilde odaklanmayı içerir. Yuvarlanma tekniği. Uzanmayı ve fiziksel bedeninizden yuvarlanarak ayrıldığınızı gözünüzde canlandırmayı içerir. Bu yana doğru yuvarlanmak veya oturmak olarak görselleştirilebilir. Rahat bir zihin ve beden durumunu korurken görselleştirmeyi canlı tutun. Varış yeri tekniği. Astral bedeninizde ziyaret etmek istediğiniz belirli bir varış yerini veya sahneyi gözünüzde canlandırdığınız yoğun bir zihinsel canlandırma gerektirir. Burada amaç kişinin kendisini tamamen görselleştirmeye kaptırması ve onu fiziksel çevresinden daha gerçek bir yer haline getirmesidir. Astral projeksiyona ulaşmak için uyan, yatağa dön tekniğini deneyebilirsiniz. Birkaç saatlik uykudan sonra uyanın. Kısa bir süre uyanık kalın ve ardından astral yolculuk yapma niyetiyle uykuya geri dönün. Bu yöntem bilincinizi koruyarak REM uykusuna girmeyi amaçlar ve astral yolculuk için ideal bir durum oluşturur.
Monroe Tekniği. Robert Monroe tarafından geliştirilen bu teknik, tüm vücut gevşeme durumuna ulaşmaya, hipnoz durumuna girmeye ve astral bedenin fiziksel bedenden ayrılmasına yardımcı olmak için kullanılır. Titreşim tekniği. Bu teknik, uzanmayı, rahatlamayı ve vücutta titreşimsel hisler oluşturmaya odaklanılmasını içerir. Bu titreşimler daha sonra derinleştirilir ve astral bedenin fiziksel bedenden ayrılmasına yardımcı olmak için kullanılır. Bu tekniklerin her biri astral yolculuğa benzersiz bir yaklaşım sunar. Bazıları zihinsel görselleştirmeye, bazıları fiziksel hislere odaklanırken bazıları da uyku düzeninden faydalanır. Uygulamacılar genellikle bireysel olarak hangisinin en iyi sonucu verdiğini keşfetmek için birden fazla yöntem denemeyi önerirler. Videonun bu bölümünde yeni başlayanların astral seyahatta karşılaştıkları yaygın zorlukları ve bunların üstesinden nasıl gelebileceklerini ele alıyoruz. En büyük engellerden biri korkudur. Bilinmeyen korkusu, geri dönememe korkusu veya olumsuz deneyim yaşama korkusudur. Astral yolculuğun doğal bir olgu olduğunu anlamak çok önemlidir. Kendinizi eğitmek ve olumlu bir zihniyetle başlamak bu korkuları hafifletmeye yardımcı olabilir. Bir başka zorluk da rahatlayamamak veya odaklanamamaktır. Astral yolculuk sakin ve merkezlenmiş bir zihin gerektirir. Kendinizi mücadele ederken bulursanız zorlanmayın. Bir adım geri atın, derin nefes almaya odaklanın veya rehberli meditasyonları deneyin. Uygulamada tutarlılık, gerekli odaklanma ve rahatlamayı geliştirmenin anahtarıdır. Son olarak deneyimi sürdürmek zor olabilir. Yeni başlayanlar kendilerini fiziksel bilince geri dönerken bulabilirler. Bu normaldir. Zaman ve uygulamayla astral deneyimi dengelemeyi ve daha özgürce keşfetmeyi öğrenirsiniz. Astral yolculuk uygulamasında güvenlik ve etik çok önemlidir. Güvenlikle ilgili olarak astral yolculuğun genellikle rüya görmeye benzer şekilde güvenli bir deneyim olarak kabul edildiğini anlamak önemlidir. Ancak buna sağlam bir zihin ve duygusal tutarlılıkla yaklaşmak oldukça önemlidir. Fiziksel alanınızın güvenli ve rahat olmasını sağlamak da güvenli bir deneyime katkıda bulunur. Etik açıdan bakıldığında saygı ve sınırlar büyük önem taşır. Astral yolculuk farklı alemlerin keşfedilmesine olanak tanısa da bu deneyimlere tıpkı fiziksel dünyada olduğu gibi mahremiyete ve kişisel sınırlara saygı göstererek yaklaşmak önemlidir. Son olarak astral yolculuktan sonra kişinin kendini topraklaması hayati önem taşır. Bu genellikle yemek yemek, yürümek veya diğer topraklama faaliyetleri gibi basit eylemlerle kendinizi fiziksel çevrenize ve normal bilincinize yeniden yönlendirmeyi içerir. Bu günlük hayata yumuşak bir geçiş sağlamaya yardımcı olur.
Astral yolculuk, onu uygulayan bireyler kadar çeşitlidir. Kişisel deneyimler büyük farklılık gösterir ve bu olguya ilişkin bir anlayış çeşitliliği sunar. Bazı astral yolculuk yapan kişiler deneyimlerini olağanüstü manzaralar ve varlıklarla karşılaşarak sınır ötesi olarak tanımlarken, diğerleri daha içsel yolculuklar yaparak kendileri hakkında daha fazla bilgi edinirler. Unutmayın, astral yolculuk kişisel bir yolculuktur ve çeşitli perspektifleri ve teknikleri keşfetmek deneyiminizi zenginleştirecektir. Astral yolculuk dünyasının derinliklerine doğru ilerlerken meraklı ve açık fikirli olun. Peki sizin daha önce astral yolculuk deneyiminiz oldu mu? Yorumlarda deneyimlerinizi bizimle mutlaka paylaşın. Vereceğiniz yanıtlara göre bu konuyu birlikte daha fazla keşfetmek için bir başka videoda hazırlayabiliriz. Astral yolculuk dünyasına yaptığımız bu gezintiyi sonlandırırken konuştuğumuz kilit noktaları hatırlayın. Astral yolculuk, tarih, bilim ve maneviyatı harmanlayan eşsiz bir deneyimdir. İster kendinizi keşfetmek, ister spiritüel aydınlanma için keşfediyor olun, açık fikirli ve sabırlı bir şekilde yaklaşmalısınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Zekamız organik olsun.